Arkadaşlar, herkese selam. Bu yakışıklı otomobilin adı MG Cyberster. Markanın 100. yılı için hazırlanan tamamen elektrikli iki kişilik bir roadster bu. Tasarımda uzun kaputu ve alçak burnu dikkat çekiyor. Ayrıca kanat tipi kapılar gibi özellikleri var. Elektrikli katlanabilen tavan ise yaklaşık 15 saniyede işlemini tamamlıyor. Tamamen elektrikli MG Cyberster'de iki versiyon var. Bunlardan ilki 231 kW, 314 beygir ve 475 Nm torka sahip arkadan itişli model. Maksimum hızı 195, 0-100 5.2 saniye. 64 kW'lık bir bataryası var ve menzili 500 kilometrenin üzerinde. Ayrıca çift elektrikli motor bulunan 4 çeker bir versiyon var. 400 kW, 536 beygir, 725 Nm tork üreten en güçlü versiyon bu. 0-100 hızlanması 3.2 saniye. 77 kWh'lik batarya 580 km menzil sunuyor. Ben aracı çok beğendim. Bu konuda siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım.